Ve karşılaşma başlıyor. Şimdi Muğdat hareketleniyor. Kaleci, evet Muğdat topu tekrar kazandı. Geriye çevirdi. Gol şansı Balıkesirspor adına. Atak sürüyor. Son derece önemli bir pozisyon. Ceza sahası içerisi çapraz pozisyon, defansa çarpan top kornere çıkıyor. İşte tekrar seyredelim. Kaleci Stachowiak büyük hata. Muğdat geriye çevirdi. Defansta kritik bir müdahale. Dönen top ceza sahası içerisi sağ çapraz. Defans araya girdi. Ani bir hücum. Şimdi içeriye çevrilen top. Bir şut şansı, bir şut, top yandan out'a gidiyor. Gole çok yaklaştı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. İşte biraz önceki tehlikeyi tekrar seyredelim sevgili futbol severler. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Pozisyon sürüyor Balıkesirspor adına. Uzak direğe gönderilen top. Bir kafa vuruşu, top dışarı çıkıyor. Balıkesirspor gole bir kez daha çok yaklaştı. Şimdi serbest vuruş kullanıyor. Doğrudan kaleye gönderilen top, kaleci Stachowiak. İşte tekrar seyrediyoruz. Ve maçın hakeminin düdüğü geldi sevgili futbol severler. Erkan biraz önce oyuna dahil olmuştu Abdurrahman'ın yerine. Şimdi bir şut. Top az farklı out'a gidiyor. İşte tekrar seyredelim. Berkan. Berkan. Serbest vuruş. Ve Sanko, yanılmıyorsam Sanko ikinci sarı kartı görerek kırmızı kartla oyun dışında kalıyor sevgili futbol severler. İşte tekrar seyredelim. Pozisyon bu. Şimdi ceza sahasına gönderilen top, Ergin Keleş topu kontrol ediyor. Kaleye yönelen top, kritik bir müdahale. Oyun sürüyor Alanzinho. Alanzinho rakiplerinden kurtarma düşüncesi, üç kişinin arasında geriye çeviriyor. Bir şut, kaleci çıkarıyor. Kaleci Vukovic. İşte biraz önceki pozisyon. Tekrar seyrediyoruz. Geriye çevrilen top ona gönderiliyor. Onda toplanıyor. Ve şimdi kaptırılan bir top Balıkesirspor hızlı bir atak şansı yakaladı. Muğdat. Muğdat kaleciyle karşı karşıya. Muğdat gol şansı, top direkten geri dönüyor. İnanılmaz bir pozisyondan yararlanamadı Muğdat. Karşılaşmanın yetmiş üçüncü dakikasında. Ve şimdi serbest vuruş kullanıyor. Top az farkla dışarı çıktı. Onur. Şutu çeken isim. Şimdi geriye çevrilen top. Uzak direk, bir gol şansı kaleci Vukovic. Ve bu da karşılaşmanın son pozisyonu oluyor sevgili futbol severler. Bu kurtarışın ardından karşılaşma sona eriyor. Balıkesir Atatürk Stadyumunda Balıkesirspor sıfır, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır.